Tamam. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Anılar kitabımızdan yine bir anı hatırayı anlatacağım vatandaşlarıma. Selimiye'den emekli olduktan sonra Almanya'da işçi vatandaşlarım beni davet ettiler. Orada dini hizmetler yapmak için. Bremen şehrinin Kuba Camii'nde üç dört ay dini hizmet yaptım. Çocuklara okuttum, dini hizmetler yaptım. Oradan güzel anılarım vardır. Osman Efendi diye Afyonlu Hacı Osman Efendi bana şöyle bir anısını anlattı. Bir gün sohbet ederken, çayhanede çay içerken bir çanta para bulmuş. Bir çanta dolusu para buldum dedi. İçinde adresleri, banka cüzdanları var. Külliyetli de mark, dolar dolu içerisi çantanın. Sahibinin adresi olduğu için telefonla aradım. Kaybınız, yitiğiniz var mı dedim. Evet, çantam kayboldu dedi. Emanetin bende, gel al diye telefonda söyledim dedi. Bana ilk sorgusu şu oldu. Sen Müslüman mısın demiş. Sen Müslüman mısın? Evet dedim diyor. Ha. Neden sordum biliyor musun efendi? Bunu anca bir Müslüman yapardı. Müslümanların dürüstlüğünü gördüm ben Almanya'da. Ha. Beni bu iş çok düşündürdü diyor. Çok duygulandım. Sonra ailesiyle geldiler. Bana külliyetli para verdiler. Ben dedim ki biz yitikten para almayız. İsrar etti, almadım. Eğer illa de vermek istiyorsan bana yeni bir telefon geldi. Bizim kasabamızda İmam Hatip Okulu yapılıyor. Benden yardım diliyorlardı. Yani Almanya'daki işçi kardeşlerimizden yardım istiyorlardı. Adres vereyim, oraya gönderebilirsin dedim diyor. Oraya külliyetli bir para gönderdi dedi. Ertesi günü bir baktım bütün Alman gazetelerinde boy boy resmimi çekmişti, gazetelere vermiş. Doğru, dürüst Türk. İşte böyle bir insan. Müslümanlar, Türkler dürüsttür diye gazeteye yazmışlardı. Bu beni çok duygulandırdı dedi. Bu olay beni de duygulandırdı. Osman Efendi bana dedi ki sonra dürüst takva bir Müslümanıydı. Hocam dedi, bu Almanya'ya gelen bütün Türkler, Müslümanlar var ya, burada dürüst hareket etselerdi, şuna inanmışım ki ben otuz beş yıldır Almanya'dayım. Bütün Alman milletlerinin çoğu Müslüman olurlardı dedi. Demek ki kardeşlerim, Doğruluk, dürüstlük, güzellik dinimizin imzasıdır. Her Müslüman, her insan dürüst olması gerekir. Allah dürüstlükten ayrılmasın. Anılarımdan bir tanesi idi. Vatandaşlarıma hediye ediyorum. Esselamu Aleyküm ve